İyi akşamlar dostlar. Bugün 3 Mayıs 2024. Arkadaşlar bugün tabii ki haftanın son günü, Cuma günü. Peki neler oldu? Arkadaşlar bugün toplam itibariyle 816 milyon 299 bin 282 Türk Lirası arkadaşlar giriş oldu. Net giriş var, onu söyleyelim. Bugünün tamamında ama arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Karanlık oda dediğimiz saat 18.05'ten itibaren başlayan sürece 376 milyon 708 bin lirada çıkış oldu. Yani eğer o çıkış olmaydı şu anda 1 milyar TL'nin üzerine arkadaşlar yaklaşık 1 milyar 200 TL'ye yakın bir para girişi söz konusu olacaktı ama yine artıda mıyız? Evet, artıdayız arkadaşlar. Baktığımda peki neler oldu? Arkadaşlar bugün itibariyle baktığımız zaman en fazla alışı Bank of America yapmış gözüküyor. Arkasından Yapı Kredi gözüküyor. Arkasından İş Bankası, Denizbank ve Garanti Bankası en çok alış yapan firmalar olarak karşımıza çıkıyor. Satışa baktığımız zaman arkadaşlar satışta da yine Bank of America birinci olarak karşımıza çıktı. İkincisine Yapı Kredi, üçüncüsüne yine İş Bankası arkadaşlar, dördüncüsüne Denizbank olarak karşımıza çıkıyor. Beşincisi de Garanti. Yani bugün arkadaşlar hem alışta hem satışta ilk beşler hemen hemen aynı. Peki baktığımızda arkadaşlar Bank of America bugün en fazla ne aldı? Turkcell aldı, Vestel aldı, Pegasus, EKG'yi Akbank almış gözüküyor. Satışlar arkadaşlar en fazla Toaso, Koç Holding, Tüpraş, Ereğli ve Halk Bankası satmış gözüküyor. Peki karanlık odada en çok arkadaşlar hareketlenen hisseler hangileriydi? Baktığımızda arkadaşlar karanlık odada Bayrak eşleşmede Bayrak 2.59 artıda, Gesan 2,12, Ünlü 2,08, Yeotek, Adel, Papil, Bakap, Sanfuam, Deniz Gayrimenkul Yatırımı, Kocaer, Sekur ve Söktaş arkadaşlar. Tümosan, Link, Özer'den, Etiler, KGYO, Koleksiyon arkadaşlar %1'in üzerine bir artış sergiledi. Düşenler hangisi arkadaşlar karanlık odada? PEKGYO, baktığımız zaman TDGYO, Kiler Holding, Klimasan, Ersu, PSGYO, Doğan Gate olarak da arkadaşlar %1'in üzerine değer kaybedenler de bunlar bu şekilde karşımıza çıktı. Hayırlısı bakalım, zaman neyi gösterecek hep beraber. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.